<laughs> Defle zurnayla kovalanacak hale geldik. Buradan taşınırken ben çalacağım oyun havalarını ben. Terbiyesiz.
Efendim anne.
Necla.
Ne oldu anne? Babama bir şey oldu?
Bana olacak çok yakında bana. Bu evden hemen çıkmamız lazım. Biz zor durumdayız kızım. Doğru dürüst bir evde bulacağımız yok. Ne olursun sen söyle, sen çağır da yanına. Senin yanındayken ev arayalım.
Tamam olur.
Sen söyle babana. Bana inat ediyor. Israr et, kır inadını Allah aşkına. Yoksa ben çıldıracağım.
Tamam konuşayım ver.
Yok şimdi. Sinirlendi yine çıktı. Evi de duydu tabii.
Hangi evi?
Leyla'lar bizim köşke almış.
Nasıl yani?
Basbayağı. Mithat Kara satmış. O adam da almış. Geçip oturacaklarmış. Baban kül gibi oldu duyunca. Alo.
Dinliyorum.
Konuş, çağır bizi yanına. Bir süre kalırız. Hiç yük olmayız, söz veriyorum.
Ne diyorsun anne sen de? Ne zaman isterseniz gelin. Ne kadar kalırsanız kalın. Yük olmak ne demek?
Sağ ol kızım. Ne varsa sende var. Leyla da abine yardım etmeyi teklif etmiş ama...
Saçmalamasın.
Ya kabul etmedi zaten. Senden aldı biliyorsun. Hadi benim güzel kızım. Birazdan gelir. Ara yine sen.
Tamam, arayacağım.
Merhaba.
Merhaba.
Oh. Oh. Şevket, hallettin mi oğlum?
Hallettim hallettim.
Oh çok şükür. Az önce gelecektiniz. Yukarıdaki iyice azıttı. Bu sefer de bangır bangır oyun havası çaldı. Sepet havası çalar gibi.
Ne demek o?
Uğraşıyorlar oğlum. Bir an önce çıkın gidin diyorlar. Ay.
Babam şeyi biliyor mu? Ne diyorsun?
Hemen hayırlı uğurlu olsuna gidelim diyorum. Hem bebek kutlaması da yapamadık da. İkisi de aradan çıkar.
Ay Allah'ım sen aklını koru ya Rabbim. Necla'yı ara.
Konuştuk biz.
Ay. Söyleyeyim de babanı arasın. Ver. Necla. Geldi baban, ara.
Niçin arayacak ki?
Oh. Efendim kızım. Baban geldi içeride. Bana söyle. Tamam tamam veriyorum. Necla seni arıyor.
Efendim?
Babacığım, bir şey söyleyeceğim ama sakın itiraz etmeyeceksin.
İtiraz edeceğim bir şey söyleme lütfen sen de.
Baba, beni seviyorsan toplanın bana gelin ne olur.
Olmaz, bunu konuştuk.
Ama ben istiyorum. Yalnız kalmak istemiyorum lütfen baba. Yeni bir ev bulana kadar bana taşının. Ev kocaman. Bahçeyle ilgilenirsin. Lütfen baba üzme beni.
Bakarız.
Bakarız deme işte, gelin.
Dur bakalım, konuşuruz. Sen niye döndün Kuşadası'ndan? Hafta sonuna kadar kalacaksın diye biliyordum.
Olmadı, işim çıktı. Şimdi bırak lafı karıştırma. Dur bakalım konuşuruz, söz olarak kabul ediyorum. Çok öpüyorum seni.
Ben de seni.
Ne diyor?
Seni söylettiğin şeyleri söylüyor. Bilmediğim bir şey yok.